Evet sevgili dostlar, hepinize iyi akşamlar diliyoruz. Bünyan'da gün batımı yaklaşıyor ve biz çarşıdayız. Çarşıda Çiğdem Kuruyemiş'in misafiri olacağız. Ömer Özkul, kıymetli balcımız Ömer Özkul burada ve bugün bal kesimi var. O yüzden biz de geleceğiz, bu kesime şahitlik edeceğiz. Oo, başlamışlar bile. Oo, kolay gelsin, kolay gelsin.
Hocam hoş geldiniz.
Hocam hoş geldiniz.
Kesime başlamışsınız.
Evet hocam.
Hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun.
Yeni sezonun balları.
Evet, aynen.
Evet sevgili dostlar, biz de şöyle bir yerleşelim. Yerimizi alalım. Ve Tuğrul da Ömer Özkul çalışmaya başlamışlar bile. Ve gördüğünüz gibi gerçekten pırıl pırıl ballarımız.
Tuğrul balı tut. Yukarıdan. Şöyle benim gibi elimi basmadan.
Tamam.
Tamam. Şu.
Evet, sizler için hazırlanıyor.
Döndürelim.
Son derece doğal. Bünyanımızın kendi ürünleri bunlar. Bünyanda gerçekten güvenerek alabileceğiniz ürünlerin belki de en başında bal geliyor. Çünkü üreticilerimiz buranın insanları Ve bu görmüş olduğunuz ürünleri
Tuğrul. Sığmadım.
sizler için hazırlıyorlar.
Dur. Sen onu kenara koy, onu sığdıracağız.
Tamam.
Onu kenara koy.
Şuraya.
Tamam. Tuğrul bir tane daha hemen ulaştır.
Evet Ömerciğim, bir taraftan başlayalım istersen. Bir taraftan da konuşalım, hem çalışalım hem konuşalım.
Hocam sıkıntı yok.
<laughs> Evet, biz Bünyan balını biliyoruz. Bünyan balı çok meşhur bir bal. Sağ olun, sizlerin sayesinde.
Evet hocam.
Çok güzel bir ürün. Son derece doğal.
Biraz
Ama senin düşüncelerini öğrenmemiz lazım. Yani sen bir üreticisin. İnsanlar üreticiyi görmeli, tanımalı diye düşünüyoruz.
Evet hocam.
Ve büyük bir mutluluk duyuyoruz sizleri göstermekten, tanıtmaktan.
Onu bir tane getireyim de içine orada.
Evet.
Olmaz mı?
Hocam gördüğünüz gibi balımızın ne kadar doğal olduğunu vatandaşlar da görsün.
Evet.
İçinde poleniyle beraber bak kestik.
Polenle, o.
Bunlar polen herhalde hocam.
Komple bunlar polenli çıtalarımız. Saf ballarımız bunlar. Hiçbir katkısı olmayan, yani gerçekten dünyanın şöyle diyelim Anzer balıyla yarışabilecek ballarımız bunlar.
Evet. Evet.
Gerçekten o kadar kaliteli.
Siz kıymetlim yıllardır yukarı bahçede yapıyorsunuz değil mi bu işleri?
Aynen hocam. Aynen.
Yukarıda orada çok güzel bir bitki çeşitliliği de var.
Aynen. Floramız en zengin bölgemiz yukarısı.
Evet, evet, evet,
Orada flora çok zengin. O yüzden orada kekik, keven, kayısı, armut, elma, birçok çiçek çeşitlerimiz, her şeyimiz mevcut. Burada hiçbir sıkıntımız yok. Ballarımız da zaten genelde tadı, orijinalliğinden belli oluyor. Yedikleri zaman arkadaşlarımızın ya da müşterilerimizin gerçekten çok beğeniyorlar.
evet,
Flora çok zengin olduğu için bal kalitemiz çok yüksek.
evet.
Şu anda Türkiye'de özellikle arının yaptığı propolis Türkiye'de birinci. Bünyan.
Bünyan birinci.
Bünyan birinci. Çünkü propolis kalitemiz çok yüksek.
Evet,
Bu daha ister istemez arının ne kadar çok bitki dolaştığını, ne kadar çok bitkiden neler aldığının kanıtıdır bu.
evet. Ki o çok şifalı değil mi? Propolis çok çok.
Özellikle tabii propolis gerçekten şu anda bir mucize.
Evet,
Allah'ın verdiği bir mucize.
evet,
Çünkü kanser ilacı olarak şu anda bir numarada. Araştırması hala devam ediyor. Gerçekten belli oranlarda insanlara verdikleri zaman kanser tedavisinde kullanıyorlar. Gerçekten mükemmel bir şey.
evet,
Onun için bu değerler yüksek olduğu için, flora çok zengin olduğu için Bünyan balımız da o kadar kaliteli. Yani eğer ki dönemini yakalayalım, anzer balından bile kıymetli.
evet, evet,
Ha, bu da tabii ki baharın gelişine bağlı.
evet, evet,
Bahar gerçekten soğuk almaz da mükemmel devam ederse 10 numara olarak her şey geliyor. Bu yıl mesela yağış olmadı. Yağış olmadığı için balımız uzun sürdü.
evet.
Gerçekten bu yıl rekolte yüksek. Çok güzel de harika da balımız var.
Çok güzel bunlar, çok güzel. Harika cümleler.
Tamam.
Evet, kıymetlim, tabii sizler bu işi yıllardır yapıyorsunuz, yürütüyorsunuz. Ve insanlar da bir taraftan tabii kendi beslenmelerinin önemli bir parçası olarak gördükleri gibi bir taraftan da şifa kaynağı, söylediğin gibi bal insan için şifa kaynağı.
Aynen hocam. Aynen.
Bizim kendi üreticilerimizin bu derece güzel bal üretiyor olması da bize çok büyük mutluluklar veriyor.
Makas vereyim mi abi? Yok.
Ve inşallah insanımızı da bundan faydalandıracağız. Sizleri o yüzden gerçekten tebrik ediyorum, kutluyorum. Bu güzel işleri gerçekleştirdiğiniz için.
Teşekkür ediyorum hocam.
Şimdi özellikle çocukların gelişiminde, hastalığın önlenmesinde ki siz de ben de biliyorsunuz çok büyük problemler yaşamış insanlarız.
Evet hocam. Aynen. Sağlık yönünden.
Onu, sağlık yönünden o açıdan bunlara hep ihtiyaç duyduk. Yani sadece lafta kalmadık, öyle değil mi?
Aynen hocam.
<laughs>
Doğrudur, doğrudur hocam.
Mesela Benim yaşadığım sıkıntıda yine <laughs> Evet, doğru.
Hocam yani şeker hastasısınız, doğru mu? Benim balımı kaç yıl yediniz? Uzun yıllar.
Vallahi uzun yıllardır.
Hiç yani rahatsız oldunuz mu?
<laughs> Hayır, olmadı.
Olamazsınız. Çünkü saf bal hiçbir zaman şekeri yükseltmez.
Olamadı. Evet.
Tam aksine şekeri dengeler.
Süzmesi de 750.
Şeker hastamız şu anda bizim şu saf balımızı gönül rahatlığıyla yiyebilir.
Dünyanın sahibi. Hatta şimdi gelirseniz hemen tadına da bakarsınız.
Hiçbir sıkıntımız yok.
Evet, evet, evet.
Yani bu konuda da birçok değerli arkadaşlarımız var, dostlarımız var.
Değil mi yani?
Şeker hastası olup da bu balı rahat rahat tüketiyor.
Evet. Evet. Evet.
Çünkü katkı maddesi yok. Şeker yok, glikoz yok. Başka hiçbir zararlı bir şey yok.
Şimdi sevgili dostlar, yani şöyle büyük bir şans şu anda yaşıyoruz. Yani bunları böyle küçük paketlere ayırma işini yaparken üreticimiz kendi yapıyor. Kendi ürettiği balları sizin hizmetinize sunmak için hazırlıyor. Bir taraftan da bizim Çiğdem Kuruyemiş'in ekibi de burada. <laughs> Onlar da yine canla başla çalışıyorlar. Yani buradaki amacımız şu, Yani ne yapıp edip yavrularımızı, evlatlarımızı gerçek gıdalarla tanıştıralım. Bizler hakeza hastalanınca değil de hastalanmadan önce artık bazı alışkanlıklarımızı geliştirelim ki yani yine o zaman da çok büyük şifa kaynağı, yine derdimize deva oluyor ama o zor şartlarda gerçekten çok sıkıntılı günlerde bizleri beklemiş oluyor. O yüzden gerçekten kıymetli Ömer Özkul burada bize gerçekten güzel bir kapı araladı. Hem kendisi şifa dağıtıyor, hem kendisi aynı zamanda o şifadan da faydalanan kişi.
Evet.
Çünkü o da uzun zamandır ondan sonra uğraş verdi. Ama tabiat, Allah-u Teala tabiata bahşetmiş birçok şeyi. Değerini bilene, oranını bilene, bir de öyle değil mi kıymetli?
Evet hocam, evet.
<laughs> Evet. Yani çocuklarımızı gerçek gıdalarla tanıştırmanın da lüzumlu olduğunu düşünüyoruz. Ben de yıllarını harcamış bir eğitimci olarak çocuklarımızın gerçekten bu gıdalarla güç bulacaklarını, şifa bulacaklarını, sağlıklı gelişeceklerini düşünüyorum. Şimdi kıymetlim, bu balların da çeşit çeşit olduğu söylenir her zaman için.
Evet hocam. Evet.
Biraz da ondan konuşalım mı?
Tabii hocam.
Nedir bu bal çeşitleri tam olarak?
Hocam şu anki bu kestiğimiz doğal yayla balımız.
Yayla balımız.
Yayla balımız.
Evet.
Çünkü bunun içinde her şey var. Her şey var.
Evet, evet.
Ha, tek çeşit olanlar var mesela. Kabak balı var. Ayçiçek balı var. Yani başka türlerde çeşitler var. Ama tek renkteki balların çok kıymetli olmadığını biz biliyoruz. Çünkü balın içine ne kadar çeşit girerse bal kalitesi o kadar yüksek olur.
Evet, evet.
Bu da bizim için artıdır.
Evet.
Çünkü kalite arttıkça bizim yani satışlarımız mükemmel derecede. Bazen yetişemiyoruz. Mesela bugün petek kesiyoruz. Bir hafta 10 gün sonra petek satışlarımız kalmayacak. Çünkü petek satışlarımız son noktaya geldi. Çok hızlı gidiyor.
Çok hızlı gidiyor.
Aynen.
Evet, evet. Evet.
Tuğrul lütfen.
Tamam. Hocama biraz kessek de versek.
Tuğrul yatır. Dur.
Şimdi biri aradı hocam da.
Evet.
Bal fiyatını sordu.
Doğru yeme.
Evet.
Yazmamışsınız dedi. Biraz da sistemli konuşuyorsunuz.
<laughs> Daha vallahi satışa hiç aklımız ermedi. Hala balı <laughs> evet, anlatmak
Ben de.
Canlı yayında da paylaşabilirsin hocam.
Gel dedim.
evet, evet. Ne diyoruz?
Bal fiyatlarımız belli hocam zaten.
Nasıl?
Petek satışlarımız 1000 lira.
1000 lira.
Aynen, süzme balımızı da 800 liraya veriyoruz.
Yani peteğin kilosu mu 1000 lira?
Kilogramı aynen kilogramı 1000 lira.
Kilogramı 1000 lira. Yani 800 lira.
Süzme balımız da 800 TL. Aynen.
Şimdi normalde mesela bir şöyle bir petek alsa mesela bu tahmini olarak aşağı yukarı
Tahmini hocam şöyle söyleyelim. 2,5 ila 3 kilo aralığında.
3 kilo gelir. Evet. Evet.
Bak yani çıtaları şeyleri şuraya atabilirim.
Evet. Ömer abi ben 750 dedim abime de kurtarır mı?
Kime?
Biraz önce aradı abim de.
Nasıl 750?
Süzmeye.
Süzme.
Tamam. Onu tamam 750'den de verebilirsin.
Süzme balı 750 söyledi. Tamam.
Sıkıntı yok.
Evet.
Yeter ki müşterimiz tatsın bu tadı alsın.
Evet, evet tatsın. Aynen öyle, aynen öyle. Bu arada telefonlar çalmaya devam ediyor.
Evet.
Tuğrul da bakamıyor telefonlara. <laughs>
Canlı değil mi hocam?
Canlı yayındayız
Hocam.
Tamam.
şu anda. <laughs> Biz buradan yardımcı olalım diyeceğim ama belki de bir talep var yani bilemiyorum şu anda. <laughs>
Onları
Evet.
oh, gördün mü?
Oo, şuna bak hocam ya.
Maşallah, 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 maşallah.
Şu renge bak ya. Vallahi maşallah.
Şifa olsun inşallah.
Şunlar da herhalde hep polen abi.
Evet, evet, evet.
Yukarıdaki polen, kapalı polenler var.
Şifa olsun inşallah, şifa olsun.
At diyelim olmazsa şuraya. At işleri. Şuraya. Şuradan al bir tane.
Şimdi o zaman şeyleri de ben rica edeyim.
Yeter mi orası? Küçük mü kesek, bu büyük yeter mi? Hocam söyle.
Tuğrul senin telefon, Çiğdem Kuruyemiş'in telefon olarak sen söyle telefonunu.
Hocam 533 053 32 55.
Evet, bir daha alalım.
Zaten 533 053 32 55.
Evet.
Zaten bundan önce bir resmimiz vardı.
Resmimiz üzerinde de var.
Orada da vardır resimde.
Üzerinde de var. Evet, Ömer Ustam.
Hocam benimki de 539 280 85 55.
Evet, bir daha rica edelim.
539 280 85 55.
Evet, kıymetlim şöyle.
Ben de vereyim mi? <laughs>
<laughs> Ben de vereceğim şimdi telefon ama şimdi şöyle bir şey var.
Evet.
Gerçekten
Orada da yayında da paylaşırız hocam. Altında da paylaşırız.
aynen paylaşırız. Şöyle ki burada şu anda haberleri olsun, bilgi sahibi olsun, doğrudan ulaşsınlar.
Ömer ne istiyor?
Küçük mü kesek diyorum ben.
Sormak istedikleri sorular vardır.
Tamam.
Çünkü balın dışında da ürünler var. Arının yaptığı diğer ürünler de var çünkü.
Tabii. Şimdi şöyle söyleyelim hocam. Polenimiz mevcut
Evet.
Ömer var mı burada?
ama o da az kaldı.
Evet.
Polenimiz çok az var.
Burada
Yani yetişen arkadaşlarımız alabilir.
var mı?
Getirdin mi diyorum işte.
Evet. Evet.
Var mı gene bakalım.
Yani erken şey yapanlar, davranan arkadaşlarımız
Davrananlar. Evet.
Ne geldi?
alabilir onu.
Yok.
Evet. Evet. Yine bir
Nerede bu şeydeydi lan? Şimdi izledin mi?
İnşallah bakalım. Şu anda polenlerimiz hala geliyor ama
He abi.
Bu tarafta değil mi Turgut?
çünkü belli bir şeyde düştü artık.
Aha evet.
evet.
Çekirdeğin olduğu yerde.
Günlük daha az gelmeye başladı. Sezon sonu olduğu için. Bakalım hayırlısı. Diğer pergamız var.
Evet.
Polenimiz var.
Evet.
Balımız, petek balımız, süzme balımız hepsi var.
Evet. Peki çok çok teşekkür ediyorum. Allah sizlere kolaylıklar
Rica ederiz hocam.
Şurayı da biz
Amin.
versin.
yedik hocam, dayanamadık da.
Evet, şurayı da evet.
Fareler yemiş.
Şurayı da fareler yedi.
Fareler yemiş.
Siz gelmeden önce böyle <laughs> dükkan sahibi ve ortakları
Evet. Dükkan sahibi yemiş. Evet. Balın bir köşesini yemişler.
bir köşesini yedik, şimdi yalan söylemeyelim. <laughs> Allah affetsin.
Abi.
Peki efendim, sizlere şifa olsun inşallah. Rabbim böyle doğal gıdaları başta çocuklarımız olmak üzere ailelerimizle buluşturmayı nasip etsin diye düşüncedeyiz.
Durun.
Canlı yayınımızı burada sona erdiriyoruz. Hepinize hayırlı akşamlar diliyoruz.
Sistem şu.
Allah'a emanetsiniz efendim.
Bunu doldurun.